Bir arkadaşımız rezonans ile ilgili soru istemiş. Sevgili gençler, rezonans nedir? Rezonans akımın maksimum, devrenin eşdeğer direnç yani empedansın minimum olduğu duruma denir. Rezonans şartı için indüktif reaktans ile kondansat kapasitif reaktansın birbirlerine eşit olması gerekir. Şu an arkadaşlar rezonans halinde değilmiş. Ne tek başına yapıldığında devre rezonansa geçebilir diyor. İndüktif reaktans iki pi F L yani indüktör, indüktans ya da öz indüksiyon katsayısı. Kapasitif reaktans ise bir bölü iki pi F C formülüyle hesaplanır. Burada indüktif reaktans mı, kapasitif reaktans mı, hangisi daha büyük bilmediğim için. Sığacın levhaları arasına farklı madde yerleştirmek sığayı dolayısıyla kapasitif reaktansı değiştirir. İndüktörün sarım sayısını arttırmak bobinin öz indüksiyon katsayısını yani dolayısıyla indüktif reaktansı değiştirir. Üreticinin frekansını arttırmak frekans indüktif reaktans ile doğru, kapasitif reaktans ile ters orantılıdır. Yani başlangıçta kim daha büyük kim daha küçük bilmiyorum. Tek bildiğim eşitliğin olmadığı. Bu yüzden üçü de bazen X L'yi indüktif reaktansı, bazıları kapasitif reaktansı, bazıları da ikisini değiştirir. O yüzden eşitlik sağlanabilir. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Hepinize başarılar diliyorum.